Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel. Asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın. Sayımızı görmüş olalım. Yeni fragmanda arkadaşlar İfakat Yusuf olayını öğrenecek. Ve Yusuf'la yüz yüze gelecek. Elinde iyi bir koz olacak ifakatın arkadaşlar. Ferit Yusuf'u Seyran'ın odasında görecek. Daha da Seyran'a yakınlaşacak arkadaşlar. Seyran Ferit Pelin'in sevmediğini fark edecek. Abidin Suna aşkını Ferit öğreneceği arkadaşlar. Bir sonra video analizimizde buluşmak için. Hoşçakalın. Stop, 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 stop. stop.